Türkiye gerçekten demokratik seçime elverişli midir? Demokratik seçime elverişli midir? Bunu bir konuşmak istiyorum ben. Türkiye demokratik seçime elverişli değildir. Neden değildir? Hepimizin bildiği gibi coğrafik olarak Türkiye'yi yedi bölgeye ayırırlar. Yani bir orada hatta derler ki bir siyasi bölge haritası yedi bölge vardır. İşte Marmara, İç Anadolu bilmem ne yedi bölgeyi biliyorsunuz. Coğrafik olarak da yedi bölge vardır. Niye ayırırlar bunu bilmiyorum ben. Yani sen oraya siyasi olarak bir etkin yoksa, seçim olarak bir amaçla kullanmıyorsan, yoksa o bölgelerde bölge valilerin yoksa falan niye yedi bölgeye ayırıyorsun? Bir tek bölgede ya Türkiye'de bölge bölge yok. Hepsi tek de ya da hepsi Doğu, Batı, Kuzey, Güney <clears throat> diye üçe ayır, dörde ayır. Yok, yedi bölge ayır.